Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Çok kork. Ne oldu oğlum? Daha girmedik o.
<laughs> Daha girmedik ya.
Zaten mekanın kendisi korkunç. Korku bodrumuna geldik gibi bir şey. Aşağısı 600 metrekareymiş, devasaymış. Sen girdin önden, biliyorsun nereler olduğunu. Amacımız bu cancığı biraz korkutmak.
Neden?
Çünkü sen korkudan korkuyorsun. Sinek var yüzüne yapacak. <laughs>
Gireceğiz şimdi içeriye. Metanetli ol. Biz iki kere zaten tecrübe ettik.
Kurgularını ben yaptım. Gördüm onu.
Bak dur. Okey, gireceğiz. De bunu böyle...
Kapıyı çalsanız önce.
Ya biraz beklesek mi ya?
Bu korku evlerinin girişleri hep böyle yani. Sıkıntılı anlam. Bak şimdi şu kapının arkasındaysa hemen başladıysa.
Yok ya, o kadar da değil.
Gel kapıyı kapatın.
Kapatmasak bir sürü açık kalsa.
Kapat oğlum. Arkadan biri girse, şöyle bir şey düşünsene. Yanlışlıkla biri girmiş arkadan, içeride dolanıyor. Onunla karşılaşıyoruz. İşte o zaman gerçekten altımıza sıçacağız, <laughs> anladın mı? Şimdi ışık var tabii ki de arkadaşlar. Klasik, çünkü yüzümüz görünmesi için. Işık olmasaydı diyorsunuz karanlık mı izleyeceksiniz? Ya böyle olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Ben hiçbir şey görmüyorum.
Zaten ışık sadece bizim yüzümüzde olduğu için daha ben etrafı göremiyorum şu an.
Evet.
Evet, hiçbir şey gözükmüyor ki.
Kurallar var. Kabul ediyorum.
Beni dinle.
Ne?
Üzerinize kalabilecek eşyalarınızı bıraktınız mı?
Yani.
Benim bir şeyim yok zaten.
Ben bıraktım.
Aranızdan bir kişi kuralları yüksek bir sesle okusun.
Ya başına ne gelirse ben mesulüm diyorsun.
Yo, ben mesul değil.
Biriniz... Burada önemli olan şey şu.
<laughs>
Görüntülü sesli korkutma var, takip var, her şey var. Başımıza her şey gelebilir. Önemli olan şey şu. Birimiz bırakıyorum derse hepimiz atılıyoruz evden.
Belki orada daha önemli şey.
Ya niye gene herkes benim arkamda?
Ya oğlum biliyorduk bir de dedik ki. Lan!
İlerlemeden bir şey söyleyebilir miyim? Lütfen arkama saklanırken dikkat edin arkadaşlar.
Evet. Aşkım özür dilerim.
Kolumu bacağımı <laughs>
Tamam tamam.
Ama sen korkmadın.
sıkıştırıyorsunuz.
Anahtarı açmak için neyi bekliyorsun?
Abi de kızıyor.
Sadece bir şey söyleyeceğim. Video çektiğimiz için minimum müdahale alalım.
Kapıyı aç, içeri gir.
Sallamadım.
Okey.
Ceyda aç.
Ya niye Ceyda açıyor abi?
Ya korkmuyor abi.
Nasıl korktum, korkamadım.
Oğlum arkamızda bir şey çıkartıyor. <laughs> Arkamızda sıkıntıda. Bir dakika boynum acıyor zaten.
Umarım hayırlı uğurlu olur korku evimiz.
<laughs> Ya dur be.
<laughs> Umarım güzel günlerde kork.
Aç. Tamam. Allah kahretsin şunu şey sandım.
Burada delik var.
Burada işte en son seni içine atıyorsun.
Hadi gir.
<laughs> Bir de neden ben giriyorum abi?
Gir aşkım.
Çöp poşetleri falan.
Gir. Bir dakika kapıyı kapat demişti üstümüze.
Kapıyla bir işin yok, bırak kapıyı.
Bırak kapıyı tamam.
Kapıdan biri gelecek.
3 yok, evet.
5 de yok burada.
2 elle yazılmış.
Oğlum burada sürekli 4 var bir kere.
8 yok burada. 3, 5, 8.
5 var.
5 varmış.
8 yok.
3 yok, 8 yok. 2'yi elle yazmışlar. Anladın?
Nerede?
Bulduğunuz rakamları söyleyin.
8, 2, 5.
Yanlış.
Ha 5 var. Dur dur tamam.
5 var abi, 8.
8, 2, 3.
Bunun cezasını bir sonraki odada çekeceksiniz. Bulunduğunuz odanın şifresi 3, 6, 8.
Nasıl 6 ya?
6 mı?
6 mı?
Ha 6.
9'u ters okudunuz.
3, 6, 8 <laughs> Ceyda.
Niye Ceyda?
Kapı açılırsa zebani mi çıksın oradan?
Cebane. 3, 6, 9 mu dedi? Ben unuttum ki.
3, 6, 8.
8.
Kapıyı kendine doğru çek.
Çekeceğim de kilidi nereye?
Kilidi yere bırak.
Yes.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı.
Çok karanlık orası.
Hiçbir şey yok.
Herkes kapıya doğru yaklaşsın, kimse girmesin.
Ya atarlı falan zebani.
Oğlum buradan geçemeyiz ki.
Arkadan bir şey gelebilir ya.
Kanka ben oradan geçmem. Ya kesin o kapıyı açık bıraktırdı, arkadan biri gelecek. Ben ortadayım.
Anne gel! Ne?
Şimdi hep beraber ışığa doğru koşun. Koş, koş.
Sıt.
Kulağımda bağırma.
Sıt.
Sapık git!
Pısıt.
Yeter artık ya!
Pısıt pısıt.
Niye bitmiyor burası?
Pısıt bir dakika dur. Pısıt. Arkamda mı?
Hayır.
Ha.
Ha gitti mi?
Arkadaş.
Oğlum sen mi yaptın o pısıt pısıt?
Ben nasıl yapabilirim ya?
Ah.
Ben gerçekten sizle mücadele içindeyim. Farkında mısınız? <laughs> Üstümden gelen çık.
Arkadaşlar burada bazı rakamlar var. Yine eksik rakamları bulacağız diye düşünüyorum.
Herhalde bize Zebani Bey.
Bir su falan bir şey.
Tamam buldum zaten.
Bu bir.
1.
Bu şey gibi değil mi la? Benim göz numaramı mesela belli etmek için doktor <laughs> muayenehaneye çağırmış.
Burada 2.
9 9.
Ceyda'ya soralım. Ceyda bulur bunu. Şimdi burada tersi bul.
Burada ters rakam bulur musun?
2.
Burada, burada.
Burada.
1, 5, 2. Orak var anasını satayım. Orak. Onu alsak aslında zebaniye.
Bakayım alsak mı onu?
Aa.
Almayalım bence.
Niye?
Yasak kurallarda yazıyor. Zebaniye vurmayın diyor. Bazı terslikler buradan çıkmak sağlayacak mı?
Nasip etmeyebilir. <laughs>
Ya bu sefer ben ortada kalacağım.
Hayır, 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 hayır.
Bu sefer ben ortadayım.
Hayır. Allah belanı versin.
Bir şey diyeceğim, biz niye şey gibi giriyoruz içeri? Abi tövbe estağfurullah. Bu hareketli bir şey. Bu gerçek bence.
Gerçek mi lan o?
Bu kesin gerçek abi, ben şu an ağlayacağım.
Mankeni gördünüz mü?
Manken, evet gerçek değil.
Evet. Ha tamam. Pis zebani! Kolum sakat lan! Eşek zebani!
Ah! Şurama bir şey çarptı. Ne çarptı benim burama?
Gitti mi ki?
Gitti.
Git şunun kapı kapat arkadan.
Ben niye kapatıyorum ya?
Abi bir işe yarar ya.
Ne demek en arkaya alıyorsun beni hep ama?
Ceyda gitme dur.
Kapılar kapatılmıyor ki arkadan. Kapıları kapatmıyoruz değil mi?
Bir dakika.
Tamam renkler var.
Bir sakin olalım dur.
Renkler var. Ah boynum. Bana niye vuruyorsun? Zebaniden korkuyorum. Hayret bir şey ya. Boynum gitti ya.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz?
Karnım ağrıdı.
<laughs> Aa, babam sınıfındaki şey gibi. <laughs>
Bu kadar eğlenemeyiz korku evinde ya.
Döner şey attı, döner tokat attı. <laughs>
Döner deme, acıktım, sabah sabah kaldırıp getirdiniz bir de beni buraya. Panda Tayfun yazıyor burada ya.
Ceyda.
Bir dakika ben anlamadım. Kırmızılar.
Sen saydın burayı.
12, 12.
1, 2, 2 burası.
Tamam ben buraya geçeyim.
3, 4, 5, 6,
Dur, dur. Ne 2 ya? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
10, 9 ekle oğlum.
Gel.
Ya aşkım boynum sakat.
<laughs> Niye geldin o zaman?
Yanlış yere gelmişiz o zaman.
27. Bir de burası varmış. 32, 33, 34, 35, 36, 37.
37 doğru.
Ha, iyi.
Of. Ya oğlum tepeden de mi gelecek?
<laughs> Örümcek adam geliyormuş.
Boynum gitti. 3, 7, 1 kilidi aç Ceyda. Boynum çok kötü. Benim de geçen hafta.
Niye her video senin başına bir şey geliyor?
3, 7, 1.
Evet.
Panda Tayfun niye yazıyor acaba?
Yo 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 yo. Yunus gir önden.
Ulan kameraya çarpmışım.
Yunus gir önden.
Bir dakika Yunus.
Ay göremiyoruz ki.
Karanlıktan öte başka bir şey yaşıyorum bir yandan da.
Gir çabuk, dürtecekler arkadan.
Dürtme beni.
Tamam.
Dürtme.
Allah kahretsin yine rakam.
Bu odadan çıkabilmeniz için bir kurbana ihtiyacım var.
Fırat'cığım bak sen çok iyi kurban oluyorsun.
Fırat'cığım senin boynun sakat.
Boynum çok kötü.
O yüzden kurban.
Tamam o yüzden sen biraz dinlen şurada. Ne yapıyorsun? Bu ne lan? Ters.
3 değilmiş bu, rakam sandım bunu. Abi kelepçe ama paslı.
Tetanoz olma inşallah. Buradan sonra biliyorsun değil mi? Bizde iş. Yandık kere hele.
Bir dakika durun. Benim boyum biraz fazla geldi buraya.
Buradan bir şey gelecek de seni sanki şey yapacak gibi. <laughs> Korkup kendini şey yapma. Oldu mu?
Tamam. Yahu yavrum.
30 saniye içerisinde oyuna başladığınız odaya geri dönün.
Yok artık.
Koş.
Fırat'ı kurtarmak için oyunun en başına dönecekmişiz. Sen ne diyorsun? Ben şuradan çıkıp <laughs> Fırat'ı burada...
Dönmesek bence bak. Heh aynen ya da buradan. O da olur. Hadi abi hadi.
Kurbane, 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 kurbane.
Yapmayın Ceyda'cığım. 30 saniye dedi abi, hızlı olsanıza biraz.
Koş.
Koş diyor.
Koş ne ya?
Hadi.
Ya çok iyi taktik.
Oğlum buradan şimdi bizi...
Hadi.
Piş dedi biri burada. Ha, Allah kahretmesin.
Oğlum burası da çok büyükmüş ya. Kaybolursun.
Ceyda.
He?
Ha!
Hiç beklemiyordum oğlum.
Bir dakika o şey taktiği değil mi? Küçükken böyle ışıkları kapatırdık odaya koşardık.
Evet. Sonra mı kapıya gelince böyle sakin kalır.
Yemedik.
Burak.
Ne?
Burak.
Burak mı?
Burak mı?
Burak Zebani'nin dayı oğlu. Bu dünyadaki temsilcisi.
Ya o panda neydi? Panda kim? Şerafettin mi? Tayfun.
Beni duyuyor musun?
Evet evet.
Oyunun bu aşamasında sakın gözünü kapatma, ayağını kaldırma.
Tamam.
Oğlum kapı kapanmış arkamızda.
Hayır.
Siz sessizce bekleyin.
Ne yapacağız oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Cezalıyım.
Çok gergin. Ay! Bak gördüm oradan. Nasıl kahretsin. Bak boynum sakat. O tarafa dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim abi, dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim, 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 dönmeyeceğim. Görüyorum seni, yapma! Yapma!
Ne yaşıyorlar?
Ne oluyor ya?
Fiziksel temas yok. Allah belanı versin, çok kötü.
Çok kötü surat. Aa! Aa! Kolum. Aa! Elindeki şey yapmasın. Bir şey yapmasın elindeki. Çok kötü surat.
Geri dönen kişiler, arkanızdaki kapının kolunda kelepçenin anahtarı var. Anahtarı al ve arkadaşını kurtar.
Anahtarı alıp arkadaşınızı kurtarın diyor.
Hangi anahtar ya?
Ha lan.
Ceyda!
Ne?
Terledim çabuk.
Geliyoruz bir dakika. Şu mu ne? Anahtar.
Anahtar bir ıslak böyle bir...
Anahtarı aldınız mı?
Evet.
Koş.
Yalnız burada işte arkadan geliyorlar. Niye koşuyoruz? Geç kaldım.
Allah kahretsin, çok kötüymüş burası. Daha önce yaptığımız korku evlerine benzemiyor. Burası biraz sadist çıktı. Ceyda! Abicim.
Neredesin Fırat?
Hemen.
Lan! Buradaymış.
Çok kötüydü Ceyda.
Ne kötüydü.
İyi.
Su mu lazım?
Ölüyordum korkudan.
Dur tamam aç.
Sen göbeğine sığındın oğlum az önce Fırat'ın.
En <laughs> iyi nokta orası benim için.
Çabuk aç şunu artık ya. Tamam hadi karıcığım ya.
Boyum yetişmiyor.
Ver önce bunu açayım.
<laughs> Korkudan çık.
Hadi bak gel.
Bana ne mazga mı?
Açım yerini göreyim önce.
Oğlum aç. Ah, elim acıyor.
Ama dur görmem lazım yerini.
Abi sıkıştım.
Nerede?
Yetiş zebani, sıkıştık.
<laughs> Şurada bak, şurada.
Nerede ya?
Ha, orada. Ha, orada.
Göster bana. Ha.
Kelepçe sıkışmayınca zebani yetişmez derler. <laughs> Fazla uzaklaşmıyorum.
Ah. Ben ne uğraşıyorum senin kocanı kurtarmakla ya? Ne? Ne oluyor?
Abi bir gel suratımı çek. Halime bak, mahvoldum burada.
Oha ter olmuş hiç gözükmüyor. Aşkım bir şey soracağım. Az önce neredeyse kusuyordun korkudan.
Şuradan çıkıp beni dürtüyor. Bu anahtarı ne yapayım, buraya bırakıyorum.
Belki ileride işimize yarar ama.
Herkes ışığı gördü mü?
Anasını buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Ben geçerim de siz sıkışırsınız gibi düşündüm.
Ben bir şey söyleyeceğim. Mahvoldum ben. Anladın mı?
Hani ben arada güvende falan kalabilir miyim <laughs> ikiniz arasında?
Acım korkmuyorsun.
Kapı kapalı değil mi burada kapı?
Açık abi, o açık.
Nasıl açık ya?
Nasıl ya, açık orası ya?
Açık.
Aa açıkmış oğlum. Oğlum ışık vuruyor görmüyorum.
Açışı gördün mü böyle?
Menteşesi var ya.
Bir şey uçuyor oğlum burada.
Zebani böceği.
Zebani sineği. Böyle havalarda çıkıyor.
Burak nerede lan? Bu havalarda mı çıkıyor?
Nemli ve korkunç havalarda.
Ya Ceyda ya.
Utku.
Ha?
İki tane koridor var. Eğer birinden birine gidiyorsa ben Ceyda ile gidiyorum. Bitti. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez.
Hayır ya bu...
Ben bir kere tek kaldım burada, mahvetti. Oğlum böyle bir, siz görmediniz, arkanızdaydı. Bir suratı vardı. Falan böyle cız cız vuruyor. Yok abi.
Şimdi herkes ışığa doğru ilerlesin.
Burada biri...
Tamam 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 tamam.
Hızlı geç, hızlı geç.
Allah belanı versin. Allah belanı vermesin.
Çabuk geç, çabuk geç.
Tut şu kapıyı da gelemesin şu cancık.
Kafamı vuruyordum tünelin üstünde. Beni niye itiyorsunuz arkanızdan bir şey gelecek diye ya?
Ben itmedim.
Bir şey gelecek diye değil, geliyordu zaten.
Bu yandan bir şey gelirse ağlarım.
Yunus.
Yukarı çık.
Ne diyor?
Yukarı çık.
Hayır.
Dur aşkım bir dakika dur, boynum çok kötü acıyor.
Oğlum bu nasıl tünel? Ben korkuyorum.
Sırtınızı vurmayın, dikkat edin.
Bana şey bastı. <laughs> Kapalı alan fobisi.
Afakanlar mı yoksa?
Afakanlar.
Abi <coughs> gene tünel var.
Oğlum benim buraya boyum mu yetişmeyecek acaba? Dur bakalım. Hiç zeban demiyor ki ben seni kolundan çekerim. Yok alan.
Böyle.
İyi yapmışlar yalnız lan burayı. Değişik yani.
Allah.
Ne oldu?
Allah kahretsin. Bir alan görünce bir <laughs> panikledim hemen.
Yunus dönelim bak.
Hadi yolun yarısı devam et.
Tamam.
Arkadaşlar korkudan mı bastı bu
Efendim.
Abi yeter ya.
sıcak?
Ne daha mı var mı?
Yeter, bir tünel daha var.
Dahil oldu gruba.
<laughs> Hasta mıdır nedir ya? Allah'ım ben. Oğlum boynum sakat diyorum, yeter gayrı lan.
Korku evinde işe başladım. <laughs> Zebani alien olarak.
Ah! İttireyim mi?
Dizlerim gitti.
Nere bura? Kaldıramıyorum artık bazı şeyleri.
Ay!
<laughs> Kahretmesin.
Bak küvete girmek gerekiyor, ben girmem. Küvete girmek gerekiyor, ben girmem.
Girdim. Ceyda girdi.
Ölüm yakın diyor. Ölüm yakın mı yani, gelecek gibi kapımızda mı?
Ölüyü yakacaksak eğer bunun içinde ateş yakacak <coughs> halimiz yok.
Sen bir onları dürtüklesene Fırat.
Hayatta dürtmem.
Ben bir bakayım mı?
Hayatta dürtmem. Yapma aşkım, yapma yapma ya.
Tamam.
Zaten oysa odur, üst tarafa çıkamaz.
Nasıl yani?
Ne, nasıl çıkacak bu?
Oğlum zebani bu şöyle yukarıdan inmiştir belki. <laughs> Oğlum bu odada kaldık gibi bir şey. Bize kimse bir seslenmiyor. Zebani bir cevap vermiyor. Dur bakalım şu kız zebaninin tanıdığıdır.
Al işte.
Ya kaç kere vurduğunu saymamız gerekiyorsa?
6.
Saydın mı lan?
Saymış olamazsın bunu.
Şu bebekle ilgili bir şey olabilir. 2 dakika bir bak bakayım. İğrenç bir şey bu.
Tövbe estağfurullah, zebaninin şeyi falan herhalde.
Neyi?
Aa! Gitti gene boynum lan! Sevgili doktorlar, yani konuyla alakasız ama sol tarafımla ilgili bir problem olabilir mi? Hep sol tarafım sakatlanıyor.
Sol taraf hayattaki
Onlara sormadım ben, direkt şeye sordum. Kas yapısı bilmem ne.
eril enerjinizi.
Abi bak şimdi cinnet diyor, ölüm diyor.
Şimdi burada kendimiz çözmeye çalışıyoruz konuyu. Benim anladığım ve bu odadan çıkıyor muyuz? Ben böyle bir şey yorumladım. Çünkü zebaniden ses yok, çıt yok. Hava yok.
Burada büyü mü var lan, ölüyorum ben.
Bence var, bakın etrafımız.
Ya saçmalama ya. Tamam ben istemiyorum şu anda büyü falan.
Ha ben şahsen 3 harfli olsam buraya...
Ne oldu orada? Ben göremedim.
Şerefsiz! Kusura bakma kardeşim, içindeki insana değil dışındaki hayvana söyledim. Sana söylemedim yani, o büründüğün kimliğe söylüyorum bunu. Ben 3 harfli olsam buraya yerleşirim. Çok müsait çünkü.
Bir dakika sen şimdi çok mu korktun? Dinlenmem mi lazım?
Abi dinlen.
Gel.
Şöyle bir oturayım ben.
Normalde Yunus bizden önce girip oyunu öğreniyor. Bu beklemediği bir şeydi galiba, doğru mu?
Evet abi dibindeydi Allah.
Evet.
O zaman sen bizim yerimizde olsan şu an ölmüştün. 9.
Ha, rakamları bulun dedi.
Ha, gizli rakamlar.
5.
9, 5, 8.
8 var. 8, 8, 8 dön.
Doğru mu?
Şifreniz doğru.
Aç kapıyı. Kapıcı.
Hadi sen aç.
Yani ben kapıcı mıyım?
Kapıcı sensin, evet. Kapılar açan sensin.
Evet evet. Çok sıcak.
Sıcak değil o korkudan.
Ben vallahi teslim eslim oluyorum herhalde şu saatten sonra, bayılacağım çünkü.
Ya gerçekten bunlardan biri ayaklanırsa ben bırakırım yani.
Ben de bırakırım. Ama olamaz abi, fiziken imkansız.
Bir de. Hadi artık girebilir miyiz burada?
Abi! Allah belanı vermesin teyze!
Ya abi.
Arkanızda duvarda asılı bir ceset var.
Arkamızda asıl ceset.
Bu tamam, evet.
Cesedi gördünüz mü hepiniz?
Gördük, korktuk da ondan. Evet.
Bir tane daha var.
Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey? O gerçek miymiş?
Abi yemin ederim içimden dedim ki o gerçek çıkamaz ya. Öyle bir şey yapamazlar.
Abi o nasıl orada duruyor?
Abi bunun üstüne çıkmış, inanılmaz. İnsan parasıyla ruhuyla oynanıyor ya. Oğlum bir de ben ona baktım, tamam mı böyle? Ne güzel yapmışlar dedim.
Ben de baktım. Ben de içimden dedim yok canım dedim.
Bu baldo pirinç.
Allah belasını versin.
Allah kahretmesin ya.
Çok korktum abi. Çok korktum ya. Bu da gerçek çıkarsa artık ben defolup giderim.
Yok canım.
Onun suratı zaten meymenetisi. Tipe bak.
Tamam, ne yapıyoruz Zebani? Ortadayız.
Burada da lastik var.
Anahtara ihtiyacınız var.
Her zaman gibi.
Ne arıyorduk? Yıldız mı? Star olduğum için buldum.
Aha. 6.
Buldun mu?
Evet.
Bundan 3 tane daha bulacağız. Ha, klasik.
Bu anahtar mı?
Anahtara benziyor mu?
Ne diyor?
<laughs> Elindeki anahtara benziyor mu diyor.
Yıldız. Ne bileyim ben, oraya niye koydunuz o zaman abi?
Dalga da geçiyor ha.
Ha, bunun anahtarını arıyoruz. Yani küçük bir anahtar. Şunun cebine bakın bakayım.
Onu ben bakmam.
Ben de bak. Ya! Köpek! Hayret bir şey ya!
Kime atarlanıyorsun?
Artık sinirlenmeye başladım oğlum. Korkunun da dozajı var. Bak her yerim sakat diyorum. Şunun cebine bak Ceyda.
Gördüm bence anahtar orada. Bence. <laughs>
Ah ayağımı bastı.
Oğlum bu gerçek çıkar diye çok korkuyorum ben.
Ya nasıl gerçek çıkabilir Allah'ını seviyorsan. Aa! Benim yanımdan mı geçti o? Köpek! Tutuldum bak.
Oğlum anahtarı nereye astınız? Abi onun cebi yok. Kefenin cebi yok. Bu da size mesajımız olsun. Kefenin cebi yok arkadaşlar ya bu dünyada. Lan! <laughs>
Ya bu sinek. Hadi! Hayatta olmaz o iş.
O neydi?
Anahtarı elinden teslim al.
Dur, bir dakika dur.
Aldı! <laughs> Niye sinirlendiriyorsun zebaniyi?
Abi içeri girip alacak mıydın elinden?
Konuşa konuşa alırdım.
Hemen al şey yap. Burada durmayalım daha fazla, arkada çünkü kaldı.
Aç Ceyda.
Ben açacağım. Bu ne be?
Bir bak bakayım orada. Allah kahretsin, bu benim şeye gelen şerefsiz bu. Benim, evet o. Çok kötü onun suratı. Bak bak bak, bakıyor bakıyor. Bak bakıyor bak bak.
Bakmayacağım ya, istemiyorum bakmak. Bakmayacağım.
Sen bak o zaman, kamerayla bak. Lan bakamam. Bak kamerayla, korkma. Bak dedim. Bak çok kötü. Ben onunla yalnız kaldım. Allah kahretsin.
Allah!
Kadınmış.
Ne alakası var?
Ay kadınmış. Ben yeni fark ettim.
Aşkım peruk olabilir mi?
Ya pardon. Ananı satayım.
<laughs> Ben açacağım der misin?
Köpek.
Al sana.
Al.
<laughs> Pislik.
O kadın o. Kadın kadına konuşun.
Hiçbir... Bizi mi izliyorsunuz?
Hareket çekiyorum ben, o gelirse.
<laughs>
Al.
Çok korktum.
Yeter.
Bak üst üste geldikçe dayanamıyorum. Ki ben iyi durumdayım şu an. <laughs> Tamam mı?
Açtın mı?
Allah kahretsin. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi?
Özür dilerim.
Pislik!
Özür dilerim. Kapıyı suratına Kapattım korkudan.
Çarptım adamın suratına. Abicim zaten sıkıntılı bir tip.
Çok özür dilerim.
Neden sinirlendiriyorsun ya?
Bir şey oldu mu?
Zebaniden niye özür diliyorsun?
Bir şey oldu mu?
O seni korkutmaya çalışıyordu.
Oğlum zebaniyi bayılttım az önce, fark ettiniz mi?
Bir şey var. Bunlar bir yerlere girip oradan kayboluyorlar ya. Nereden kayboluyor bunlar? Bak bunun altındaysan olay çıkartırım.
Aa, televizyon var.
Açın, ne oluyor yani?
Ben yeteri kadar korktum.
Bu çok korkunç bu.
Burası fenaymış abi. Şimdi arkadaşlar kesin bir numara bulacağız. Bir şey bulacağız. Bir kilit açacağız. Önce kapıyı bulalım.
Bence kesin televizyonla alakalı bir şey var.
Bence televizyon açılacak ve bize şey izletecek.
Her yer de açık. Ne yapıyorsun aşkım? Zebaniye vurduktan sonra bir değiştin.
Açtım ve böyle yüzüne vurdum.
Neden yaptın bunu?
Korkudan ama panik halindeydim.
Bence bundan çıkamayacağız biz.
Dur burada numara da yok. Ha koltuğa oturursak televizyon çalışır belki. Gelin bakayım.
Oğlum öyle bir teknoloji.
Ama 3 kişilik değil o.
Hiçbir şey olmadı. Dur kanka tamam. Hiçbir şey olmadı.
Niye oturalım biraz dinlenelim ya. Ne oldu be?
Ses duydum, Allah çarpsın ses duydum.
Yapma ben oturmayayım, benim boynum çok kötü.
Benim niye hep pantolonlarımın paçaları uzun? <laughs> Konuyla alakası.
Birazdan açacağım şeyi herkes dikkatli bir şekilde dinlesin.
Aa, niye benim üstüme attın onu?
Neyi?
Örümcekmiş.
Tam ne?
Güve o ya.
Güvenemiyoruz sana. Çekil şuradan.
Alın bu kızı.
Ben gidiyorum abi.
Zebani esprisi.
Işık yanan yere doğru ilerleyin.
Ben görmüyorum ışık.
Ben de görmüyorum. Bura.
Diğer taraf. İlerle.
<laughs>
Koltuğun hemen önünde.
Oha, ben bu yıldızdan bulmuştum demin. Süper zekam bağladı, farkında mısınız? Şundan bulmuştum ben.
Allah kahretsin.
Abi yandık.
Ben gitmem. Ben gitmem.
Ben hayatta gitmem.
Baştan söylüyorum. Ben gitmem.
Gitmem. Ceyda gidiyor.
Ceyda sen... Hayır aşkım sen gidiyorsun.
Ne?
Aşkım sen.
Aynı anda gideceğiz muhtemelen.
Sen gidiyorsun.
Bütün bunları o lastiklerin içinden bulup geleceğim. Çünkü ben yıldızı bulmuştum az önce.
Hayır abi diğerleri lastikte değil.
Ben lastiklere baktım.
Diğerleri burada. Yıldız için lastiğe gidip geri geleceğiz.
Sen gidebilirsin.
Tamam abi. Hayır ben gitmem.
Nasıl onu cebime atmadım ya? Nasıl atmadım ya?
Senin üzerinde değil mi o?
Rahatlı.
Ver ver. Ya Ceyda.
Aşkım ya.
Beyazlı gidecek.
Allah razı olsun Zebani.
Karar veremiyorsunuz, beyazlı gidecek dedi.
Kardeşim. Karar veremiyoruz.
Beyazlı.
Ben ne yaptım sana ya?
Hangi odaya gittiğini biliyor musun?
Hayır.
Cesetlerin yattığı.
Gitmem abi.
Gidiyorsun. Abi taş kağıt makas yapıyoruz o zaman.
Birlikte gidelim.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Tamam.
Tamam hadi.
Tekte mi? 2, 3.
<laughs> Bitti hadi. Ceyda bunun içinden eğer bebek zebani çıkmazsa burası güvenli.
Ya.
O yüzden buraya oturacağım.
Bebek zebani.
Bekleyeceğim.
O ne?
Bilmiyorum, kendimi bir şekilde bir deşarj etmem lazım.
Ben bebek zebaninin üstüne oturdum çıkamaz.
Bundan sonra kurgularınızı
Abi.
Zebaniye yaptırırız.
kendinize <laughs> yaparsınız.
Durduk yere böyle görüntünün ortasına zebani suratı falan çıkar. Aa, Utku.
He?
Hep biz mi korkacağız lan? Allah aşkına kurgunu hiç beklemediğim bir yere diye böyle bir çığlık atan surat koy.
Kim korksun, izleyenler mi?
Evet koydu.
Bunu koymadım arkadaşlar bu arada.
Koydun koydun. Koy koy.
Şu an var ya gidemezdim o yolu, yemin bak ödüm kopuyor.
Bebeğin üzerine oturayım da ben.
<laughs> Beni de bırakmıyor. <laughs>
Aşkım şuraya mı ovsana bari ya.
Aşkım korku evinde bunu dileyemezsin.
Birisi sifonu çekti.
Oğlum su mu akıyor arada? Bu bizim apartmanın gideri midir? Zebani arada çişini mi yapıyor? <laughs> Bak kafam çok gidik. Ödü kopuyor şu an Utku'nun.
Tık tık etti. Böyle iletişim.
Sol tarafındaki tabutu görüyor musun?
Gördüm. Lan bir şey oynuyor orada. Abi ben buraya girmem Fırat.
Çabuk gir oraya!
Girmem. Bu hareket ediyor ya, çok gergin.
Hatırlıyor musun Yıldız neredeydi?
Bizim bir yıldız vardı abi de.
Hadi yavrum.
Oğlum burada önünde duruyormuş. Ben onu almam abi. Tamam ben şu yıldızı alıp hızlıca gideyim. Vallahi hızlıca bak. Abi suratı çok gergin bunun ya. Nasıl kandırdım?
Sakın arkana bakma çabuk.
Sen niye korkuyorsun?
Aha ışığı gördüm, vallahi gördüm. Ya Ceyda ya.
Ay ben de zaten korktum.
Yani. Sürekli böyle hareketler yapıyordu, tamam mı? Harbiden korktum orada.
Delirmiş, cinnet geçirmiş.
Evet.
Gel Burak gel. Burak da yanlara gidince birini çekmek için yanımızda.
Abi ben çok korktum.
Geç buraya.
Korktu tabii. Taktik zebani.
Şimdi herkes odanın ortasına geçsin. Şimdi dans etme zamanı. Aranızdan bir kişi dans edecek. Beğenmediğim olursa oyunun en başına döner.
Aranızdan bir kişi dans edecek. Eğer...
Lan.
Eğer çekilin tamam.
I'm a Gemini. I'm a Gemini. With my Gemini right. I'm a Gemini. I'm a Gem. With my Gemini right. Sitting all alone on your back, hoping for some cash, but the burger off the flashlight. They too old, weak, lacking talent, but you get the parents so proud how you managed to stay. Everybody lonely in this God City. God City got me pity all the pretty. I'm getting high in a room full of hippies.
Ah!
Ah! Ha gerçek miydi? <laughs>
Yeterli mi?
Bunu TikTok'ta görmeyeceğim arkadaşlar. <laughs>
Bakımı bakım değil. <laughs>
Tamam mı?
Beğenmedi galiba. Bir daha istiyor herhalde.
Fırat.
Hah.
Fırat dedi.
Adını biliyor.
Ne güzel oynuyorsun sen. Gözüme girdin.
Sağ ol zebani.
Afyon'dan daha iyiydi.
Geliştim.
Kapıyı açsın ve içeri girsin.
Önden Fırat çünkü sen en iyi dans ettin. Hadi, hadi bak.
Artık.
Allah deli koltuğu var. Dişçi koltuğu en korkuttuğum.
En korkuttun.
En korkuttuğun.
I'm a Gemini. I'm a Gemini.
Ufaktan kayayım bakayım şöyle.
Kayın mı?
He bitti bitti. Gelin.
Bitti tabii oğlum.
Nasıl bitti ya?
Mükemmel dansımdan sonra zebani uçtu gitti.
Işık geliyor. Gel.
Oksijen geliyor. Oğlum bu delik hiçbir işe yaramaz. Boşuna koymuşlar bunu.
Vay be.
Vay be.
Güzelmiş ama ha.
Bayağı iyiydi.
Burası bayağı büyüktü. Hoşuma gitti.
Lan!
Ya bu arada korkmak için gelmeniz lazım. Şimdi mesela bu ışık olmasa biz onun olduğunu bilmesek, yani Yunus'un olduğunu daha da korkardık. Korku sevenler okey ama ben...
Korku sevenler bayılacak da öyle güzel gerçekten.
Yok.
Muhteşemdi.
Yani ben çok korkarım ya.
Bayağı...
Çok korkardım gerçekten.
Müzik de koymadık şimdi. Müzik de olunca böyle ses hep... Oğlum devam da ediyorlar ya. Hadi kendinize iyi bakın. Seviyoruz sizi.
Haydi bir sonraki video görüşürüz. Umarım siz de korkmuşsunuz. Yani eğlenmişsinizdir.
Bu arada seriyi devam beğendiyseniz devamını getirelim.
<laughs> Ne alaka?
Utku'yu korkutma seansı.
Hayır öyle bir şey istemiyoruz abi.
Çok güzel olur evet. Utku ve Zebaniler serisi oynatma listesi yapacağım.
Delik delik.
All of my friends, they were litty as hell. Run it, let's start phase with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing. Boom, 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 what the dogs can't have. Oh, meow. But a Kit Kat snack with a mouth. Swish, twist it out. I'm a bad, don't do doubt. Won't chase ya, no patience. I'm with Jesus, up in Matrix, in the spaceship. Do no basics. I ain't no cute kitty with a facelift. All of my friends, they were litty as hell. Run it, let's start phase with the latest bands. Whole kitty gang just doing a thing. Boom, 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 what the dogs can't have.